on üç Kasım iki bin yirmi dört. Uzun bir aradan sonra biraz geniş kapsamlı bir YouTube videosu yapacağız. Çünkü hem suların aşağı yukarıya yükselmesini hem de nereler bu son dönemde ne kadar su altına kalmış onları sizlere göstermeye çalışacağım. Kaptanımız yine Soner Demirci. Biliyorsunuz böyle bir kayığın üzerindeyiz. Kayık, tekne, ne derseniz sandal, motorlu bir araç. Daha önce biliyorsunuz bir şamyenle falan geliyordum ama şimdi biraz daha profesyonel diyelim. Çünkü çok da sağlıklı değil. Havalar da soğudu. Bu sefer yüzemeyiz de. Bu arada bilgilendirme olsun tam altından da geçerken Türkiye'nin ikinci en yüksek köprüsü burası. Tekkale Viyadüğü. Birincisi biliyorsunuz Konya'da bulunmakta. Şimdi hemen önümde yer alan burası Meşecik Köyü'nün sınırları. Su seviyesini görmektesiniz. Buraya kadar yükselmişti. Daha sonra aşağı doğru düştü tekrar. İlerleyeceğiz. Tekkale'nin kalesini de görmüş olacağız aynı zamanda. Hem de Meşecik Köyü'nü bakalım çekilmiş mi su seviyesi nerelerde? Hem de Tekkale Köyü'nün Taşdibi mahallesine doğru ilerlemiş olacağız. Tekkale Köyü'nü göstereceğimizi söylemiştik. Aynı zamanda Meşecik Köyü de biliyorsunuz hemen karşısında yer almakta. Buradaki bu evler, ağaçlar tamamıyla suyun en az bir otuz metre altındaydı. Su seviyesi çünkü daha da yükseğe çıkıyordu. Bu köy aynı zamanda kot seviyesi yüksek bir seviyede. Şöyle aşağı doğru da bakıyoruz giderken ev mev olur da çarpmayalım diye. Şimdi karşıya doğru ilerleyeceğiz. Tekkale Köyü'nün Taşdibi mahallesine doğru.
Biliyorsun da. Tamam. Hadi görüşürüz. Eyvallah.
Evet, şimdi Tekkale Köyü'nün Taşbaşı mahallesine doğru geliyoruz. Biliyorsunuz eski yol hemen buradan böyle devam ediyordu. Bakın burada da köyün camisi vardı ve içeriye doğru biliyorsunuz eski yeri devam etmekte. Şu anda Tekkale Köyü'nün Taşbaşı mahallesindeyiz. Burası tamamıyla sular altında kalan bir bölge. Yavaş yavaş ilerleyip sizlere tekrardan meydana çıkan evleri göstereceğiz. Daha sonrasında dönüşte Tekkale'nin sular altında kalan tarihi eseri kalesini gösterip buradan ayrılmış olacağız. Biliyorsunuz buraya karadan gelmek zor olduğu için bugün yine sudan gelip sizlere göstermek istedim.
Yasin abi. Yasin abi şey
Biraz daha yakından şöyle göstereyim. Bakın buradaki bütün evler suların altından çıktı ama yeniden suyun altında kalma ihtimali var tabii. Şöyle balıkları da gösterelim bakın. Çok sayıda da balık var gölde.
Sular çekildikten sonra zaten görüyorsunuz bölge bir hayalet şehri andırıyor. Yavaş yavaş buradan ayrılacağız ve sizlere Tekkale'nin kalesinin etrafını da gösterdikten sonra bugünkü gölün üzerinde mini turumuz bitmiş olacak. Sizlere daha sonra farklı bir köyden, farklı bir anıların olduğu yerden çekimle görüşmek dileğiyle. Şimdi Taşbaşı'ndan ayrıldık ve Tekkale köyünün ismini almış olduğu Tekkale Kalesi'ne geldik. Gürcülerden kalan bir yapı burası. Biliyorsunuz barajla beraber Hamzet Mahallesi'nin hemen suların iki birleşim noktasında yer alan bir şapeli. Yine aynı mevkide Çala'da bulunan bir şapel ve buradaki bu kale. Soner çok şey geçiyoruz, yüzey geçiyoruz, yüzey geçiyoruz. Aman abi şeye vuracağız. Dur dur, küreği nasıl alayım, ayağımla tutayım. Da vuracağız karaya. Az bir saniye bekle. Tamam dur, ayağımı koyacağım. Tamam yanaştık. Tamam tamam tamam. Şimdi biraz aksiyonlu bir giriş yaptık kaleye. Kalenin arka yüzünde bulunan surları görmektesiniz şu anda. Böyle bir sarp kayanın üzerinde burası normalde. Çıkışı gerçekten çok zor, imkansız bir noktaydı. Hemen arkasında buralarda evler var. Onlar tabii şu anda görünmüyor. Göl o kadar fazla düşmedi. Yine burası Kılıçkaya Ersis tarafına doğru düşen cephesinde yer alan surlar. Ve biraz önce çekmiş olduğum mahalle işte burası. Geleceğiz böyle. Bakın yapı tamamıyla aslında meydana çıkmıştı neredeyse ama sular yeniden yükselmeye başlayınca çok az, böyle bir metre kadar yükselmişti. Doldu. Şapel tam uç noktada. Bizlerin tam bu köprü üzerinden görmüş olduğu kare burası. Daha önce sizlere içeriden de bir video çekmiştim zaten. Şöyle geldik ve yine aynı şekilde bakın şu aradan bir bağlantı yol var. Buradan o tarafa doğru geçiliyor sular düştüğü zaman. Yani su seviyesi düştüğü zaman tam bu alandan şapelin içerisine girme şansımız var. Fakat şu anda tabii tamamıyla sular dolduğu için burada öyle bir şansımız yok. Kalenin surları da bu şekilde yavaş yavaş su aşındırmaya başlamış zaten. Şöyle göstereyim bakın mimariyi, böyle bir sal taşın üzerine nasıl bir kale yapılmış.
Yavaş yavaş da su aşındırmaya başladığı için artık yıkılmaya yüz tutmuş burası.
Ortasına olacağım avlu Elif hemen avlu.
Tabii sular eğer biraz daha çekilirse sizlere gösterme şansım olacak. Yakından gösteriyorum. Şöyle nasıl bir kayanın üzerine duvar yapmışlar zamanında.
Bu taşı siz buraya nereden buldunuz getirdiniz yapmış burayı?
Şöyle.
He? Ne akıl ah. Adam şimdi vincine yapamıyor.
Evet, sizi tanıyalım.
Merhaba, Kayhan Sazak ben. Doğma büyüme Artvin Yusufeli'liyim. Bu coğrafya, bu coğrafyada doğduk ve büyüdük. Çocukluğumuzdan beri bu kaleyi, bu şapeli, bu yapıyı hep merak etmiştik. Çünkü doğal yapısı, önceki hali işte normal zeminden yüz metre yukarıda dik bir kayanın üzerindeydi. Hep merak ediyorduk. Acaba ne var, acaba nasıl diye. Şimdi bu baraj dolayısıyla işte gelme görme fırsatımız oldu. Bazen kayıkla, bazen işte kanolarla gelip burayı görüyoruz. Su seviyesinin yükselmesine, alçalmasına göre. Ortaya çıktıkça bu yapı gelip görüyoruz, merak ediyoruz. Köy altı, su altında kalan köylerimize gidiyoruz, geziyoruz. Bizim için de böyle bir aktivite olmuş oluyor burası.
Buraya zaman zaman Gürcüler de geliyor.
Çok. Biz ta çocukluğumuzdan beri, bundan yıllar yıllar önce e, Dört Kilise diye zaten köye de ismini veren kiliselerden birisi bu zaten. Çocukluğumuzdan beri zaten turistler hep gelirdi, çok ziyaret alırdı. Önceden Çoruh Nehri vasıtasıyla bu vadideki bütün kiliseler, bütün şapeller, bütün yapılar hep yoğun turist e, çekerdi. To- yoğun turistler gelirdi buraya. O zamandan beri hep aklımızdaydı, hep merak ediyorduk. Şimdi burası suyun altında kaldığı için e, görme imkanımız oluyor şimdi kayıklar vasıtasıyla.
Peki bu kale zaman zaman suların altında tamamen kalıyor. Zaman zaman tekrar su yüzeyine çıkıyor sular düştüğü zaman.
Evet, evet. Hatta su, su azaldıkça bunun diğer yarısı da tamamen ortaya çıkacak. Yani buradan şu an şu parmağı elimle işaret ettiğim yerin altında da yine yapılar var. Onlar da su seviyesi azaldıkça onlar da ortaya çıkacak. Şu an bu kadarlık kısmı ortaya çıktı. Su azaldıkça onlar da ortaya çıkacak. Ha belki su yükseldikçe burası da şu an durduğumuz yerde suyun altında kalacak.
Sizi tanıyalım.
İsmim Soner Demirci. Ben de bu yakın olan köylerden e, daha önce çocukluğumuzdan beri yaşıyorduk. E, şu anki avantajımız su komple bir şekilde baraj seviyesini doldurduğu için hem kendi köyümüz su altına kalmış oldu. Kendi amatör bir teknemiz var. Onunla beraber böyle arkadaşlarımızla, dostlarımızla beraber böyle merak ettiğimiz noktaları geziyoruz. Daha önceden turistler vesaire, Gürcü turistlerden gelmiş gelenler oluyordu. Onlar da hem de bir şekilde buranın görmesi açısından görmelerinde de faydamız da oluyor. Ee, kendimize amatör bir e, gezi turları düzenliyoruz. Hem daha önceden merak ettiğimiz noktalara bakıp e, Farklı e, görüntüler almak amaçlı hem de böyle seyir amaçlı bu, bu şekilde bir aktivite oluşturuyoruz kendimize.
Burası zaman zaman su yüzeyine çıkıyor, zaman zaman batıyor tamamıyla, değil mi?
Evet. E, suyun belli bir seviyesine geldiği anda bu olduğumuz alan komple su altına kalmış oluyor. Şu an orta seviyelerde olduğu için biz de merak ettiğimiz için gelip burayı e, seyretmiş olduk bu şekilde. E, güzel bir alan. Görüntüsü, manzarası da güzel.
Şey yani yaptırırken işte katımızı çekmemiş. Sen gördün. Sen mi dedin?
Sizlere şöyle şapelin mimarisini biraz daha yakından göstereyim. Bakın. Hatta buradaki bu girişten aşağı suya atlamıştık. Burası da kalenin arka yüzüne bakan cephesi. Genelde zaten bu taraftan çıkması biraz daha rahattı ama çıkan yoktu kolay kolay. Çünkü sal bir kaya burası, aşağı doğru devam ediyor. Bugün de Tekkale köyünün kalesinde ve Taşbaşı Mahallesi Meşecik köyündeydik. Şimdi yavaş yavaş geriye doğru dönüşümüz başladı. Göl şansımıza çarşaf gibi, hiç dalga yok. Hava da güzel. İmkanlar el verdi ve gelip buraları gezip sizlere de yakından gösterme şansımız oldu. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Değil mi ya?
Buraya kadar gelmişken sizlere içerisini de göstermek istedim. Bakın içerisi de böyle. on üç Kasım iki bin yirmi dört. Uzun bir aradan sonra biraz geniş kapsamlı bir YouTube videosu yapacağız. Çünkü hem suların aşağı yukarıya yükselmesini hem de nereler bu son dönemde ne kadar su altına kalmış onları sizlere göstermeye çalışacağım. Kaptanımız yine Soner Demirci. Biliyorsunuz böyle bir Kayığın üzerindeyiz. Kayık, tekne, ne derseniz sandal, motorlu bir araç. Daha önce biliyorsunuz bir şamyenle falan geliyordum ama şimdi biraz daha profesyonel diyelim. Çünkü çok da sağlıklı değil. Havalar da soğudu. Bu sefer yüzemeyiz de. Bu arada bilgilendirme olsun tam altından da geçerken Türkiye'nin ikinci en yüksek köprüsü burası. Tekkale Viyadüğü. Birincisi biliyorsunuz Konya'da bulunmakta. Şimdi hemen önümde yer alan burası Meşecik Köyü'nün sınırları. Su seviyesini görmektesiniz. Buraya kadar yükselmişti. Daha sonra aşağı doğru düştü tekrar. İlerleyeceğiz. Tekkale'nin kalesini de görmüş olacağız aynı zamanda. Hem de Meşecik Köyü'nü bakalım çekilmiş mi su seviyesi nerelerde? Hem de Tekkale Köyü'nün Taşdibi mahallesine doğru ilerlemiş olacağız.